Evet, biz kar oynamak için çok güzel bir dağlık alana geldik. Kocaeli'de bulunan bir yer. Çok güzel, aşırı güzel. Bayıldık şu anda. Kameramızı kuruyoruz. Selfie çubuğumu getirdim.
Var var bende.
Burada e, sucuk ekmek yapacağız. Çay keyfi yapacağız. Orada eşyalarımız hazırlanıyor. Ateşimiz yanacak. Eniştemler ve eşim yakıyor. Böyle. Evet arkadaşlar. Alperen selam ver.
Tutamıyorum. Çok işimiz var.
Alperen! Selam ver.
Gel sana be. Vallahi Arzu var ya.
Kamerayı açmamız lazım.
Tamam açacağım.
Ablam bir gram düzleşmesi lazım.
<laughs>
Ayakları kaldır, ayakları kaldır. Bir.
Güneşi gördük mü?
İki.
<laughs> Aşkım aşkım.
Arkalarından koş.
Ya ne güzel kayıyordum ya.
Devam, devam, devam.
Kardan üşüyenler ateşi bulunca koşarak geliverdiler.
Geliver.
Aslan kocam arkada eşya taşıyor.
Bu ne yapıyor bu? Bu ne yapıyor? Bu?
Tamam tamam ben pes ediyorum.
Ben de ben de. Eldivenim yok, adaletsizlik.
Oğlum niye bir şey çalışıyorsun lan? Kadını ıslattın hep.
Şöyle yapalım. Kesemedik, tamam yeter bu kadar.
Ne diyelim? Çok iyi ya. Duramıyor.
Duramıyor.
Bak hafif olmanın faydaları işte.
Evet, birleşici iş yapıyor ama çok sinirli gördüğünüz gibi.
Elini aş son elini aşağı indir.
Usta, aynen usta biraz sinirli.
Agresifim biraz, kompleksliyim.
O doğuştan öyle.
Hı, doğuştan öyleymiş, pardon. <laughs> Arzu'nu influencer'la bırakmış influencer. <laughs> O benim annem mi?
Hayır.
Koş, koş Duru git.
Bak biraz sinirlenecek, düşecek şimdi.
Osimo.
Oğlum bunları kara mı kar yaptırdın?
Herkes farklı bir telden konuşuyor. Burada çekirdek istiyoruz.
Bir dakika.
Çevirmek çok zor oluyor.
Sezgin eniştem ne yapıyor bilmiyorum. Elinde odun, sopa <laughs> geziyor.
Bebe uyuyor bebe.
Köyün delisi gibi geziyor. <laughs> Erdem dağlara gidiyor. Kayıyor. Burada yemek yapılıyor, gitmiş kayıyor. Utanmıyor. <laughs> Aslı, oo, Aslı var ya, çok güzel çıkıyorsun şu an.
Teşekkür ederim. Efendim? Bu. Bu pantolon.
Şunu çek şunu.
Çektim onu.
Seviyorsunuz bu hayatı biliyorum.
Oha.
<laughs>
Alper gelsin şov yaptı.
Cüneyt Arkın.
Alperen on takla attı. <laughs>
Oğlum üzerinden geçsem ip ince kalır çocuk.
Bu arada kar geldi.
Kar mı yağıyor? Evet, kar yağışı başladı. Sanki sanki Uludağ'dayız.
Muhteşem bir kar yağdı.
Bu nasıl bir şey ya Rabbi?
Patateslerle bir ilgilenseniz mi şeyler?
Neyle?
Bir şey olmaz ya. Daha, daha yeni çevirdim ya.
Evet. Sucuk ekmeğimiz bitti.
Ne dikkat etmişsin kafana bak.
Şimdi çayımızı ve kahvemizi içiyoruz. Abi ablam sağ olsun herkese cino getirmiş ve
Ben kapatıyorum o açıyor.
Ben de kendim.
kurabiye. Ve kar yağışı başladı. İnanamazsınız. Çok güzel oldu.
Oha yukarı bakın.
Bayağı eğlenceli şu anda.
Çok güzel ya.
Kahve bir tane daha olur.
Kar yüzüne yüzüne vuruyor bir de.
Şunu Kar daha aslan.
Evet, patates şov. Artık Habibe enişteci dayanamadı. O kadar ısrarlarımıza karşı.
Bir yandan da kar ye.
İste Sezgin. Senin için ha bak valla.
Vallahi ya.
Oy anasını.
Bak senin için yaptım valla. Senin için. Senin.
Yok ben yemem.
Vallahi dedim ben.
<laughs> Herkesi
Evet ya.
Ye artık şunu ya.
kandırıyor ya. <laughs>
Vallahi kendim için yapmışım.
Merhaba.
Hepimizin niyetine.
Çok sıcak ama yiyorsun, hava çok soğuk ya, hiç anlamıyorsun. Lop gidiyor.
Sucuk oldu.
Söndürdük, artık toparlanıyoruz.
Geçkine
Sizinle <laughs> gidiyoruz.
Bizim mi sizin mi?
Sizin.
Tamam.
Gidiyoruz artık.
Beni niye çekiyorsun?
Arda'nın
<laughs> Bye bye.
<laughs> Bay bay.
Ay, ellerim çok büyük görünüyor.
Eldivenler. Aa, o kırmızı eldiveni hatırlıyorum ben. Ben üniversitedeyken.
Neyden? Oha canım.
Evet.
<laughs> De soyulmuş baksana.
Aa, bayağı eskimiş. Ama üniversitedeyken.
Evet, on iki yıllık falandır.
Yani kaç yıl geçmiş üstünden.
beş altı falan.
Görüşürüz.
Bye.
El salla. Bay bay.
Bye bye.